Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evimdeki salon çiçeklerimi göstereceğim. Balkondakilerini zaten biliyorsunuz. Şimdi içeridekilerini size göstereyim. Birkaçını bu sene yeni aldım. Yeni yeni büyütüyorum. Şimdi onlar hakkında bilgiler vereyim size. Görüyorsunuz orada yukam var. O en aşağı beş senelik falan var. O şekilde büyüyor. Burada çilli begonyam var. yirmi liraya aldım onu bu sene. Hmm, bir ay falan oldu herhalde alalı. Yok. Anneler gününde eşim bunu bana hediye aldı. Yani Mayıs, Haziran. Bir buçuk ay falan oluyor. Burada Çin para çiçeğim pia var. on beş liraya aldım onu. Çok ucuzdu. bir milyoncudan aldım. Bu şeyi de yirmi liraya almış eşim. Bunu da çilli begonyayı da bir milyoncudan aldık. Burada monstram var. Yani deve tabanı. Çok seviyorum onu. Şu yırtıkları, doğal yırtıkları çok güzel. Bunu A yüz birden yirmi dokuz liraya aldım. Aldığımda iki yaprakmış, üç yapraktı. Şu anda dört yaprak ve yaprakları büyüdü. Bu patosum. Aldığımda şu kadarcık bir şeydi. Bunu Carrefour'dan dokuz liraya mı öyle bir şey almıştım onu. Şu anda görüyorsunuz kocaman oldu. Bunu kışın almıştım. Bu bodur kılıç çiçeğim. Bunu kız kardeşimin kayınvalidesi verdi. Bu da bir senelik fidan burada. Burada yılbaşı çiçeği var. Bunu geçen seneden dikmişim, tutmuş. Bunları da bir hafta önceden diktim. Bakalım onlar da tutar inşallah. Burada süt ağacım var. Çok güzel. Bu çiçeklerim genelde e, yani tam güneş sevmiyorlar. Süt ağacı da öyle. Işık alacak ama direkt ışık almayacak. Perde ışığı istiyorlar. Burada havortiyalarım var. Benim havortiyalarım pek güzel olmuyorlar. Bunlar en aşağı üç senelik ama duruşları bu şekil. Maalesef şurada da var. Bunlar da havortiya cinsi. Bu zebra havortiyam. Burada da var havortiyam. Ben bu havortiyaları bir türlü çok büyütüp taşıramıyorum. Milletinkileri görüyorum kökten dipten vermiş ama ben bir türlü beceremiyorum. Neden acaba? Bir şey eksik ediyorum ama tam olarak bilemiyorum. Burada Telgraf çiçeğim var. Kışın balkonda eğer e, buz vurur da solarsa diye bunu içeriye dikmiştim. Bunlar yedek olanlar. Burada da gene havortiyalarım var. Burada iki tane orkidelerim var. Ben bu orkide ile havortiyaları pek iyi bakamıyorum. Nedense bilmiyorum. Ama şunlar gördüğünüz gibi yeni dallar veriyor. Bu da öyle. Alt yaprakları çürüdü. Görüyorsunuz kökten yeni dallar veriyor. Burada yaprak güzeli var. Bunu yeni diktim. Bunu üç buçuk liraya aldım bir milyoncudan. Burada diken tacı mıydı? Bunu da üç buçuk liraya aldım. Burada aloe veram var. Burada da bu patosumla beraber almıştım onu. Bu da dokuz liraydı. Carrefour'dan almıştım. Bunlar kılıç çiçeklerim. Bunları böyle direkt diktim. Hiç de bakmadım. En aşağı üç dört ay oldu bunları ben dikeli. Öncekilerini suya koymuştum. Onlar belli bir süre sonra çürüdüler. Bunları direkt kestim. Şu şekilde veriden keserek diktim. Şu anda yeşilliğini koruyorlar. En aşağı üç dört aylık bunları kıştan dikmiştim. Herhalde tutmuşlar. Yoksa tutmasalar yeşil kalmazlardı. Size şöyle tekrardan göstereyim. Bu ara en çok sevdiğim çiçek monstram, deve tabanım, piyam, Çin para çiçeğim, çilli begonyam. Bu begonyanın çeşitlerini almak istiyorum ama şu anda gördüğünüz gibi yerim pek müsait değil artık. Olanları bir şekilde büyüteyim. Sonra diğerlerine geçeceğim. Şimdi şurada kavurcuğum var. Onu size göstereyim. Maşallah deyin kavurcuğuma. Bunu eşimin botanikçi arkadaşı hediye etti. Çok güzel. Bunları genelde haftada bir suluyorum. Burada da kılıç çiçeğim var.
Burada da difenbahyam var. Tropikal difenbahya. Evet, size aktaracaklarım bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.